Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetlerinde insanların kendi özgür iradeleriyle iman edecekleri veya inkar edecekleri de yazıyor. Ayrıca Allahu Teala insanların yaptıkları lehlernedir ya da yaptıkları aleyhlerinedir diye onlarca ayet var. Demek ki Allahu Teala'nın burada hidayeti dilediğine vermesi demek yaratma anlamındadır. Mesela <clears throat> bir insanın kolunu kaldıran Allah'tır. Dolayısıyla Allah kaldırıyor kullarının elbette kollarını ve tuttuklarını elbette Allahu Teala kaldırıyor. Ama kul bunu kaldırmayı isterse Allah onu kaldırıyor. Demek ki istemek kuldan, yaratmak Allah'tan. İşte hidayetin Allah'ın elinde olması, hidayeti kulların kalbinde yaratması anlamında. Peki kullar kalplerini açarsa elbette Rabbimiz o kalplerini hidayete açarak cüz iradesiyle hayırda kullanan insanların da elbette kalplerini açacak ve onlara hidayet yaratacaktır. Özetle kullar hidayeti isterse elbette Allah o kulların isteğine uygun olarak hidayeti yaratır. Bu şekilde anlaşılması gerekiyor.